Giresun Merkez Limanlar mevkinin az yukarısında Keşap durağı bir yanında her yeri sel almış durumda arkadaşlar.
Hiçbir yerden destek gelmedi, yardım gelmedi. Biz de gençler olarak bilenip arkadaşlarla dayıma yardım etmeye geldik.
Beklentimizin çok üzerinde yaklaşık metrekareye 132 kilogram civarında yağış düştüğünü bildirdi ilgili arkadaşlarımız. Tabii bütün ana hatlarımız temiz olmasına rağmen tabii şehrimizin, bölgemizin kaderi diyelim, yağışın bir anda yüksek miktarda düşmüş olması sebebiyle bölgemizde zaman zaman baskınlar oldu. Esnaflarımızdan bazı esnaf arkadaşlarımızın dükkanlarına su girdi. Tabii beklentimizin çok daha üzerinde bir sel afeti. Ama anında müdahale ettiğimiz için şu anda en asgari düzeyde inşallah sıkıntıyı atlatmaya çalışıyoruz.
Çok araba kaldı. Onları sağ olsun kurtardık arkadaşlarımızla. Bu ne abi? Birkaç kişi evine gönderdik ama bazıları gidemedi.
10 tane en az 10 tane
Burada arabaları su altında kaldı. Benim arabam da su altında kaldı.
bir tane hamile kadın vardı hatta. Onu da dükkana aldık.
Aynen, ona yardım ettik.